Merhaba arkadaşlar ve tüm hızıyla Red Ball üç serimize devam ediyoruz. En son otuz beşinci bölümde kalmıştık. Hemen devam edelim bu bölümde. Tüm yıldızları da alıyoruz arkadaşlar. Aha. Şuradan. Aa, beni ezme lan. Şu yıldızı aldım. Şöyle ittirelim. Tamam. Erken çektim. Belki şöyle ittirirsem. Dur dur dur. Ezildim. Tekrardan yapmam gerekecek. Yani böyle ayarlarsam şu yıldızı da alabilirim. Tamam. Tam da köşeye dayamayacağız ama biraz şöyle. Böyle de çok oldu. Olmuyor ya. Şuradan da çıktık mı bölümü bitirdim. Hemen bir sonraki bölüme geçelim. Galiba yavaş yavaş da sonlara geliyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı demiş miydim? Neyse. Siz yorum da yazarsınız ya, söylememe gerek yok. Ve gelir gelmez ölümcül balta. Bekleyelim o zaman. Geçsin. Şöyle biz de geçelim. Şuradan geçebilir miyim? Geçtim. Şunu şöyle yapalım. Tüm yıldızları alacağız. Tamam. Bu da tamam. Şimdi benim en zor, benim en çok zorlandığım bölüm. Burası biraz zaman alacak. Artık artık o yıldızı alamayacağım herhalde. Neyse. Buradan devam edeyim ben. Arkadaşlar burada bir yıldız almak çok zor. Şu, buradaki değil ama. Şu, ha, burası içinmiş. Tamam. Burası da tamam. Şimdi sırada bu bölüm var. Helikopter. He, helikopter. Hop. Şu şunu indirelim. Ne işe yarıyorsa artık o kol.
O yıldızı da alamayacağım ya, neyse. Tamam. Tamam. Şuradan geçelim. Lan bu lav topu yeri çok zor. Red Ball'da da oynamıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? İkide bir ben yapamamıştım. Yapacağım ama bu kez. Yakıyor beni ya. Sonunda ondan önce gitmeyi başardım arkadaşlar. Yarım saat uğraşsam da başardım. Ve sırada savaş var. Bir yandan da şu yıldızları almaya çalışacağım savaşta. Yoksa normalde ben biliyorum onu nasıl öleceğimi. Ölecek işte. Lan yürü git. Tamam. Şu yıldızı da almam gerek. Hop. Tamam. Son bir yıldız. Yapar, yapar mıyım? Yaptım. Aha, yardım edin mi? Nasıl yapacağım? Şuraya kafesi uzaklaştırsam. Hayır, aşağı düştü. Ben, ben şunu bir indireyim. Tüh be. Hop. Belki de ipe doğru asılmalıyımdır. Kafese değil de. Ya o ölünce benim niye canım gidiyor acaba? Ya yine mi? İki canım kaldı. İki can da onu yapmam lazım. Yine savaş. Ve sonunda kurtardım kızı. Ve şimdi de kız topla oynayacağız. Siyah topla da oynamıştık. Sırada kız top var. Bir Red Ball vardı. Bir kız, bir siyah top vardı. Şimdi de kız top. Şimdi şuradan zıplayalım. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizin yeri ayrı. Şuradan şimdi yine bu yer. Şuna bas. Aha. Uy, ben oku unutmuştum. Buradan gizli geçitleri falan, onları da unuttum ben.
Şuradan. Tamam. Ve şimdiki bölümde bu bölüm. Bu bölümde yıldız alamıyorum ya. Şunu hemen koyup yukarıya zıplamam lazım da olmuyor. Oradakini de alamıyorum. Oradakini de alamıyorum işte. Buradakini de alamıyorum. Şuradan. Tamam. Burayı da yaptım. Yalnız hiç yıldız yok. Bakalım. Olmadı. Şöyle direkt ikinciye atlamayı denesem oluyordu. O yıldızı almam gerek. Tamam. Şuradan. Şuradan. O ne işe yarıyor lan? Ha şeyin şeyini tamam. Şu yürüyen adını bilmiyorum işte. Böyle asansörün yan yan gidenine. İşte şunun adı neydi lan? Neyse. Tamam. Mükemmel. Şuradaki. Tamam. Pirana yok muydu ya? Tamam. Şuradan çıkalım. Bunu da yapıyorum. İşte herhalde bitecek birazdan. Burası da. Tamam. Şuradan. Burada gizli geçit var.
O zaman arkadaşlar son bir veda konuşması yapayım. on dakikayı doldururum zaten. Hepinize iyi, siz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Bakın sizin için bu kadar zahmete katlanıyorum. Siz de bir like atın, bir abone olun, bir bildirimleri açın, bir yorum yazın arkadaşlar. İşte aklınıza geliyorsa bana destek olmak için gereken her şeyi yapın. Ve artık veda ediyoruz. Bay bay.